Geldiler Matmazel, geldiler.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun efendim.
Teşekkürler.
Hadi canım.
Yavaş.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Ama maşallah, maşallah, maşallah.
Yürüyerek geldi. İyi misin?
İyi olmasa eve gelmesine izin verirler miydi?
Yukarı çıkalım biz. Bihter'in dinlenmeye ihtiyacı var.
Asansörle çıksaydı.
Aa Bihter gel.
İyiyim ben, çıkarım. Siz iyi misiniz?
Gürültü yapmak yok.
Hı hı.
Aa, yukarı çıktılar.
Tamam.
Adnan Bey. Nereye?
Atölyeye.
Fiziken iyi görünüyor ama manen iyi olduğu söylenemez.
Acaba birkaç gün hastanede kalsaydı daha mı iyi olurdu?
Durmadı ki. Gideceğim diye tutturdu.
Biliyor musunuz Elif de o hastanedeymiş. Allah'tan karşılaşmadık.
Ona da çok üzüldü.
Ben de.
Ne delilik. Ama Behlül'ün ilgilendiği iyi olmuş.
Bütün gece yanındaymış. Görmüyor musunuz halini? Uykusuz, üzgün.
Elif abla intihara teşebbüs etti diye barışıyorlar mı bir de?
Olacağına bak. Bence Behlül bu kadar etkilendiğine göre onu hala seviyor. Ama çok büyük bir hata olur. Zaten bize yaptıklarından sonra babam izin vermez.
Bülent, hadi ödevlerin seni bekliyor.
Biraz daha bekleyebilirler.
Hadi.
Babam çok üzgün hala. Biz neler yaşıyoruz böyle?
Düzelecek canım. Her şey yoluna girecek. Merak etme.
Seninle biraz konuşalım bakalım. Aslında bu konuşmayı yapmak için geç kaldım biraz. Ama bazı kafa karışıklıklarının kendiliğinden düzeleceğini umut ediyordum. Olmadı. Artık herkesin iyiliği için birkaç tavsiyede bulunmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Sakın. Heyecan her yaşta güzel bir şeydir. Ama her durumda sonu güzel bitmez. Tutkuyla atılan yanlış adımlar insanı felakete sürükler. Bazen anlık heyecanlar ömür boyu yük olur insanın sırtında. Pişmanlık olur, utanç olur. Vicdan azabı olur ki çekmesi çok zordur. Gençlikte olur deyip geçilemez bazı şeyler.
İnsanın koparıp atamayacağı bağları vardır. Arkasını dönüp gidemeyeceği durumlar, inkar edemeyeceği borçları vardır. Bütün bunlar anlık heyecanlara feda edilemez. Her ne kadar Adnan Bey'in uzak akrabası olsan da, sen de bu ailenin bir ferdisin. Bu ailenin direği yıkılırsa, altında kalan ilk kişi sen olursun. Anlıyor musun? Şimdi gözüne toz pembe görünen her şey toz duman olur. Hayat sadece anlık güzelliklerden ibaret değil. Cehennemi de bu dünyada yaşar insan. Ben yanlışlarımdan edindiğim tecrübelerle ikaz etmek istedim sadece. Dikkate alınırsa ne âlâ. Alınmazsa burada bırakmam. Bedelini çok ağır ödetirim. Ah! Kendi derdimize düştük, Elif'i soramadım. Anca geldi aklıma.
Nihal iyiymiş dedi bana.
Evet, Behlül de öyle söyledi. Aman iyi olsun da iyi olsun. Bihter de iyice dinlensin bakalım, kendine gelsin.
Ben de bu akşam eve gidip dinleneyim diyorum. Mutfağa bir bakayım şimdi.
Tamam.